Merhaba sevgili dostlar. Bugün sizlerle birlikte Defya firmasının Türkiye'ye getirmiş olduğu Wilfa Performance isimli filtre kahve makinesini deneyeceğiz. Öncelikle hızlıca kutu açılımını yapalım. Kutunun içerisinden filtre kahve makinemiz ve bir adet ölçek çıkıyor. Makinenin sol tarafında bir su haznesi var. Bu su haznesi 1.25 litre kapasiteye sahip. İki yönlü de takılabiliyor. Demleme ünitesinin altında ise bir kol var. Gördüğünüz gibi bu kol sağa sola çevrilebiliyor. Şimdi bunun ne işe yaradığını gösteriyorum size. Buradaki kolu çevirdikçe içerisinde görmüş olduğunuz valf yukarı aşağı doğru hareket ediyor. Yani oradan geçiş hızını yavaşlatıp hızlandırabiliyorsunuz. Bu da sizin kahvenizin daha sert veya daha yumuşak içimli olabilmesine imkan tanıyor. Örnek veriyorum, yumuşak içimli kahve seviyorsanız akışı hızlandırmanız, sert içimli kahve seviyorsanız akışı yavaşlatmanız ve çözünmeyi arttırmanız gerekiyor. Bu da çok güzel bir özellik. Yan tarafında da hava alabilmesi ve tıkanmaması için bir kanal var. Buraya da su veya kahve koymamanız gerekiyor. Hazne gördüğünüz gibi kolay bir şekilde sökülüp takılabiliyor. Bir de içerisinden 15 gram kapasiteli olduğu yazan bir ölçek çıkıyor. Malzeme kalitesinin çok iyi olduğunu söyleyebilirim. Makine ağır bir makine ve gerçekten iyi bir makine. Şimdi haznenin açısına birlikte bakalım. Dışarıdan 70 derece çıktı. İçinden bakıyorum. İçinden de ortalama 57-58 derece çıkıyor. Yani 60 derece diyebiliriz. Çünkü bu bir ölçü aleti değil. Telefonla yapıyorum. Ve 60 gibi bir kahve demlemenize imkan sağlıyor. Altındaki hazneyi camdan yapmışlar. Üstündeki kapak ise plastik. Bir de içerisinde bir boru var gördüğünüz gibi. Bu boru demlenen kahvenin doğrudan en alta inmesini sağlıyor. Bunun aromayı arttırdığını söyleyenler var fakat ben öyle düşünmüyorum. Çünkü kahve ne kadar yüksekten düşerse ve ne kadar dalga çıkartırsa aroma o kadar artar. Suyun aktığı kısımda böyle birçok delik var üzerinde, bakalım tamamını kullanıyor mu? Şimdi bir test yapalım. 1 litre suyu hazneye koydum. Gördüğünüz gibi burada kaç litre suya kaç gram kahve koymanız gerektiğini de yazmışlar. Makinenin sol tarafından çalıştırıyorum makineyi.
Ön tarafındaki tuşla da demlemeye başlatıyorum. Suyu doğrudan arıtmadan koydum. Yani bir oda sıcaklığı diyebilirim. Bakalım ilk demlemede kaç dakika sonra ısınıyor? Evet, 25. saniyede su akmaya başladı. Su başlığına da baktığımız zaman ortadaki deliklerden düzenli olarak su aktığını görüyoruz ama en dışarıdaki hattan su gelmiyor. Bu da suyun hep aynı noktaya akmasına sebep oluyor ve kanallanmanın önünü açıyor. Bir de kahvenin demlenme sıcaklığına bakalım. 92 ile 94 derece sıcaklıkta demlediğini söylüyor web sitesinde. Hem orada yazan sıcaklıklara geliyor mu hem de tutarlı bir sıcaklık mı buna bakacağız. Başlangıç sıcaklıkları ortalama 87-88 diyebilirim. Şimdi termometremi sabitleyeceğim ve demleme bitene kadar hep aynı sıcaklığı koruyup korumadığını göreceğim. Termometremi kaybetmiştim fakat Testo firmasıyla iletişime geçtim. Sağ olsunlar çok hızlı bir şekilde dönüş yaptılar ve mağduriyetimi gidermek için yeni bir <laughs> termometre gönderdiler. Kendilerine bu konuda çok çok teşekkür ederim. Biliyorsunuz her ölçümlerimi Testo ile yaparım ve en doğru sonucu, en hızlı sonucu bu termometreyle yakalıyorum. Başladığı sıcaklık ve bittiği sıcaklık neredeyse aynı. Sadece 2 derece aşağı yukarı fark ediyor. Bu da çok tutarlı bir sıcaklıkta demleme yaptığını gösteriyor. Alttaki ısıtıcı plakaya bakıyorum. Isıtıcı plakada 130 dereceye kadar çıktı. Açık bırakırsanız bile kendi kendine 40 dakika sonra kapatıyor ve bir kazaya sebebiyet vermiyor. Bu da emniyet açısından çok önemli. Bir de kaç derece sıcaklıkta tutuyor ona bakalım.
Gördüğünüz gibi sıcaklık 76'ya sabitliyor. 76 da filtre kahve için gayet yeterli bir içme sıcaklığı. Daha yüksek olursa kahve daha çabuk bayatlar ve acılaşmaya sebebiyet verir. Şimdi bir tane örnek demleme yapalım. Yarım litre suyu koydum. Üzerinde belirttiği gibi 30 gram kahveyi de ekleyeceğim. Klasik filtre kağıdını takıyorum. Taktıktan sonra filtre kağıdını mutlaka ıslatacağım. Hem kenarlara daha iyi yapışmasını, oturmasını sağlıyor. Hem tozu toprağı varsa onu atmış oluyoruz. Hem de kağıdın kokusunu, tadını kahveye geçirmemiş oluyoruz. Tekrardan darasını aldım. Bir de ölçek kaç gram alıyor ona bakalım. Tabi bunu kavanoza daldırdığınız zaman silme alabilirsiniz. Ben böyle elimle döktüm. Biraz kenarlarında boşluk kaldı. Tam silme olmadı. Bu şekilde baktığım zaman 13 gram. Tam silme doldurursanız 15 gram olacağını gösteriyor. Bu da ölçeğin üzerinde yazan rakamın doğru olduğu anlamına geliyor. Hazneyi kapattıktan sonra testime başlıyorum. Alt haznenin de darasını alıyorum. Demlenen kahvenin miktarını da görmek istiyorum. Demlemeyi başlattım. Gördüğünüz gibi 1.25'te yani en hızlı akışı ayarladım. Çünkü kahvem medium dark bir kahve ve çok acı olmasını istemiyorum. Haznenin içerisinde de hiç su bırakmıyor ve her seferinde taze yeni suyla demleme yapıyor. Bu da çok güzel bir özellik.
Demlemem tamamlandı. 430 gram aşağıya indi. Çünkü 70 gram kahvenin içerisinde kaldı. Kahve aşağı yukarı 2 katı kadar suyu tutar. Kahvenin rengi ve dokusu gerçekten çok iyi. Şimdi demledim kahveyi, bir test yapacağım. Doğru oranda çözünmüş mü? Ona bakacağım. Kahvenin tadı ve aroması çok iyiydi bu arada. Daha önce denediğim bir kahveydi. Çok acı çıkmıştı. Hatta daha önce 1'e 20 denemiştim. Şu anda 1'e 16 denememe rağmen çok daha iyi sonuç aldım. Bunda hep aynı sıcaklığı korumasının da çok büyük etkisi olduğunu düşünüyorum. Demleme bilgilerine giriyorum. Çıkan sonuç 1'e 14, 1'e 13 ve 1'e 14 arasında olduğunu gösteriyor. Son olarak yaptığı demlemenin içine bakıyorum. Gördüğünüz gibi aynı noktadan çok hızlı bir şekilde ve uzun süre su akıttığı zaman bu tarz kanallanmalar oluşabiliyor. Makinedeki gördüğüm tek dezavantajın bu olduğunu söyleyebilirim. Ben daha fazla suyun yaygın bir şekilde duşlanma şeklinde akmasından yanayım. O da kanallanmanın engellenmesi için. Ancak dediğim gibi çıkan sonuç hiç kötü bir kahve değildi. Ben çok beğendim. Makinenin malzeme kalitesi çok iyi. Tasarımı çok iyi. Bu makineyi kullanan varsa veya almayı düşünen varsa hadi aşağıda yorumlarda buluşalım. Birbirimize fikir verelim. Abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın.